Ve gezerken şunu söylüyorlar. Halil abi, Allah senden razı olsun, sayende iş imkanı bulduk diyorlar. Bundan daha öte onur gurur var mı sizlere soruyorum. İnsanların hayatına dokunmak kadar güzel bir şey var mı? Ereğli'de hiçbir şeye kayıtsız kalmadım. İki tane köylülerimize anaokulu yaptırdım. Bunları hediye ettim. Ve devletimin de bana iki isim hediyesi oldu. Biliyorsunuz 2 yıl içerisinde, bir yıl içerisinde anne ve babamı kaybettim. Anne babamın isminin bir ömür yaşayacağı bir binayı yapmak ve o ismi orada yıllarca kalmasını sağlayacak şekilde devletim bana o binanın isim hakkını bana hediye etti. Buradan da çok onurluyum, gururluyum. Buradan da çok teşekkür ediyorum. Ereğli Spor, gençlik denildiği noktada hiçbir zaman kayıtsız kalmadım. Burada medyadan gelen arkadaşlar hepsi şahittir. Hiçbir gün gençliğin olduğu bir noktada hayır demedim. Her zaman gençliğin olduğu, sporun olduğu noktada varım dedim. Kayıtsız kalmadım. Bu zamana kadar büroma gelip benden yardım isteyen, fikir, düşünce isteyen insanlara sen kimsin, etnik kökenin kim, hangi partilisin, nerelisin diye sormadan gücümün yettiğince yardım etmeye, gücümün yettiğince destek olmaya çalıştım. Ve hayatımda en anlamlı, onurla şerefle her zaman anlattığım 2004 yılında bu partiye üye olup 2009 yılıyla 2018 yılı arasında iki dönem bu partinin belediye meclis üyeliği gibi bir onurlu, şerefli görevi yerine getirdim. 2018-2019 yılında Cumhuriyet Partisi'nin ilk Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi olarak Konya'da partimizi temsil ettim. Siyaset her zaman bir hizmet sanatıdır diye düşündüm. Siyaset, Kenan Akpınar başkanımızın dediği gibi bir güreş değildir. Yıkasın, yıkılasın. Atletizm değildir, geçip geçilesin düşüncesiyle siyaset yapmadım. Siyaset toplum faydasına yapılır diyerek meclis üyeliklerim döneminde yapılan her iyi şeye evet dedim, destek oldum ve Ereğli adına kazanımlar sağlanmasını düşündüm ve onu sağladım. Vatandaş Halil Ercan olarak benim yaptıklarım, yapacaklarımın teminatı. Vatandaş olarak yaptım bunları. Peki bu kadar işin gücün varken neden siyaset Halil Ercan? 4 şirket, 250 çalışanı varken neden siyaset? Ne işin var siyasette diyen çok kişi oldu. Tabii ki binlerce insanda artık yeter.
İş adamlığı yeter, artık senin Ereğli'de siyasette olman gerektiği noktasında aday aday olmaya karar verdim. Bu şehrin sorunlarına çare olmak için aday aday oldum. Bu şehirde kadınlarımız gecenin 10'unda 11'inde tir tir titreyerek Karaman'a veya bölgedeki birçok ile çalışmaya gidiyor. 2 saat gidiyor, 2 saatte de geri dönüyor. Neredeyse mesai saatinin yarısı kadar ömrü yolda geçiyor. Kışın duyuyoruz, kaza olmuş, şu kadar yaralı, şu kadar ölü, bunun acısını yaşıyoruz. Şimdi soruyorum, Türkiye'nin her yerinden gelip Sümerbank dokuma fabrikasında çalışan insanlar varken, Ereğli'de işsizlik yokken, şimdi bu neden oldu? Bu Ereğli'ye reva mı?
Kapılar kapalı başkan, kapalı kapalı.
İnsanlar nişanlanıyor gençler. Ya da evleniyor, çoluk çocuk sahibi oluyor, işsiz kalıyor. Üçüncü, dördüncü organizeler yapıp bu insanlara iş imkanı sağlamamak bu kadar mı zor? Sizlere soruyorum. Zor mu bu kadar? Bu Ereğli'nin işsiz insanlarına reva mı? İnsanlarımız hastanede günlerce sıra bekliyor. Ve birçok arkadaşımız son zamanlarda kalp krizi geçiriyor. Günde 20-30 sefer yapıldığı bir noktada Konya insanlarımız yolda ölüyor. Geçen bir abimiz kalp krizi geçirdi ve şunu söyledi. Halil kardeşim, 25 yıl önce Ereğli Devlet Hastanesi'nde babamı kaybetmiştim kalp rahatsızlığıyla. Ben de aynı rahatsızlığı yaşadım. Gördüğüm şu dedi. Hastanenin fiziki yapısı değişmiş ama hastanenin işlevsel hiçbir şey değişmemiş. Aynı yapıda duruyor. 36 ilden büyük dediğimiz, bununla övündüğümüz Ereğli'ye bu reva mı arkadaşlar? Ereğli'de hep deriz ki birlik beraberlik. Ben ne zaman bu mikrofonu elime aldımsa, hangi ortamda, hangi düzende konuştuysam hep birlik beraberlikten bahsettim. Ben Ereğli'de işte bu birlik beraberliği sağlama noktasında, insanları bir masa etrafında toplama noktasında aday aday oldum. Şimdi Ereğli'de herkese sorulduğunda Ereğli sahipsiz. Doğru mu arkadaşlar? Ereğli sahipsiz. Herkes Ereğli sahipsiz sorulduğunda.
Elini rakı yeniyor başkan, elini rakı.
İşte bu Ereğli'ye sahip olmak için aday aday oldum.
Eğer Allah bana adaylığı nasip eder, tabii ki önce hakkın, sonra siz halkımın teveccühü ve genel merkezimizin vereceği karar noktasında seçilebilecek bir sıradan adaylığım noktası olur ise bundan sonra kadınlarımız gecenin ayazında 4 saat o yollara gitmeyecek. 5-10 dakikada fabrikalarına ulaşıp 5-10 dakikada evlerine ulaşacaklar ve o 4-5 saatlik süreyi evlatlarıyla, aileleriyle geçirecekler. Kapı kapı dolaşıp iş arayan gençlerimiz, umut bağlayan gençlerimiz 3. 4. organize gıda ihtisas alanları yapılacak benim milletvekilliğimde. Hiç kimse iş aramayacak, iş tercih edecek bu memlekette. Benim Allah nasip eder milletvekilliğimde Ereğli'de sağlıkla ilgili hiçbir sorun kalmayacak. Ambulanslar Konya'ya gitmeyecek. Bölgedeki yakın köylerimizdeki sadece insanlar Ereğli Devlet Hastanesi'ne gelecek ve tedavi olacak burada. 36 ilden büyük bu ilçemize bunların hepsi gerçekleşecek. Ve her şeyden öte bu memlekette hangi siyasi parti temsilcisi olursa olsun, STK'lar kim olursa olsun, hangi düşünceyle olursa olsun, muhtarlar hangi düşünceyle olursa olsun, herkesi bir masa etrafına oturtacağım ve Ereğli'nin nasıl sorunları çözülür bunu birlik beraberlikle yapacağım. Ben burada gönüllere talibim milletvekili aday adaylığım noktasında. Sizlere kısaca anlattıklarım noktasında ben Ankara'dan bir sıra sözü veya herhangi bir milletvekili adaylığı sırası noktasında bir söz almadım. Ben önce Hakk'a sonra sizlere güvendim. Allah nasip eder vekil olursam gelecek yarınlar adına, gelecek nesiller adına, geleceğe güvenle bakan gençler, huzurlu bir Ereğli, mutlu insanlar gayem olacak inşallah. Ve sözlerimi şairimiz dediği gibi yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine yaşayacağız. Kendimi önce Allah'a sonra sizlere emanet ediyorum. Buraya gelip beni onurlandırdığınız için hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ali abi, Ereğli il olacak mı il?
Şunu söyleyeyim, Kemal abi bir şey söyledi.
Hasan. Hasan elini aç.
İnşallah bütün arkadaşlarıma başarılar diliyorum, aday aday olan arkadaşlarıma. İnşallah Ereğli'nin milletvekili ve CHP'nin iktidarında Ereğli kesinlikle il olacak.
Bir dakika, 85, 85, 85.
Buna herkes.
Az bu tarafa kaysana.
Teşekkür ederim.